Rüyada çıngıraklı yılan görmek çok hayra yorulmayan bir rüyadır ve bir tür uyarı niteliğindedir. Onun için bu rüyayı görenlerin son derece dikkatli olması gerekir. Zira bu rüyanın anlamı tam olarak şudur: çevresinde bir takım hileli durumlar yaşayacağına, bundan dolayı bir takım sıkıntı ve sorunlar yaşayacağına, başındaki dertlerin eksik olmayacağına, çevresinde bolca düşman olacağına ve bu düşmanlardan bolca zarar göreceğine işaret eder. Eğer kişi rüyasında çıngıraklı yılan görülürse, o zaman da kişi gerçek yaşamında adımlarını son derece düşünerek atmalı ve başına gelebilecek bir takım problemlere karşı ve düşmanlarına karşı önlem almalıdır. Çıngıraklı yılan rüyada ciddi tehlikelere işaret eder ve son derece kötü durumların olacağına işaret eder.